Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte Shorts'a paylaştığım Boralo Mutant modunu tanıtımını göstereceğim. Shorts'a paylaşmıştım. Neyse, videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Modun linkini 25 like'da yorumlara sabitleyeceğim. Hadi uzatmadan videoya geçelim. Bakın arkadaşlar, burada iki tane item var. Biri böyle X yazıyor, bir tane kalp. Şu anlık kalp. Bu kalp modla alakalı değil, sadece modun kime ait olduğunu söylüyor. Bakın, bu mod DarkFlixy'e aittir. Yani bana, ben yaptım. O yüzden böyle bir şey. Neyse, sonra böyle X poison var. Hani buralar böyle attığında böyle mutanta falan dönüşüyor. İşte o iksir, bu iksir. Hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar, elimde böyle kırış gibi duruyor. Çünkü kırış. İksir değil bu. Neyse. Böyle X poison'a sağ tıkladığımda böyle güçler geliyor. Dönüşme, çığlık, düzelme ve geri dönüşme. Bakın, bu kapatmadan işte iki tane olsun çünkü elinizdeki kapatmaya sağ tıkladığınızda elinizde olmayan kapatma gidiyor. Ama elinizdeki kapatma kalıyor. Neyse. O yüzden yetek bir kapatma olsun envanterinizde. Sonra bakın, dönüşmeye sağ tıkladığımda böyle kafam yamulduğu için, aşağı indiği için tuhaf duruyor. O yüzden böyle basılı tuttum, daha iyi oluyor. Ha, düzelmeye bastığımda da çarpılmam bitiyor. Çığlık da böyle kaç ses çıkartıyor, bakın duyuyorsunuz. Sonra model tabi bana aittir. Model çok güzel oldu. Efsane oldu. Kollar falan. Kollar biraz kötü oldu. Yürürken kötü ama dururken efsane. O da bir şey olmaz. Bakın. Eller falan efsane. Hepsini kendim yaptım. Texture pack'leri hepsi bana aittir. Bu arada arkadaşlar, benim bir tane Forest Fire modum var. Onu da ben yaptım. Onu tanıtmamı istiyorsanız yorumlarla yazın. Ona yorumlara göre tanıtacağım. O Forest Fire iksiri işte bilmiyorsanız Bolo'nun yeni iksiri, böyle element iksiri. Onu da tanıtmamı istiyorsanız yorumlara yazın dediğim gibi. Çığlık böyle düzelme, geri dönüşmeye bastığımda da böyle eski halime dönüyor. Bak, farkındaysanız böyle güçler gözükmüyor. Onu da ayarladım. Çok güzel oldu. Kapatma.
Ve yakında Boralo modunu da paylaşacağım. Yani yapacağım. Ve birini ve ikisini ve üç falan diye gidecek. İşte onu Boralo modunda böyle toprak var, el hareketi falan gelecek. Benim bana. Onu falan yapacağım. Hatta toprak kor modu da gelebilir. Onu da bilemiyorum. Ama çok güzel. Çok güzel. Böyle skinler falan gelecek sırlarla falan. Biliyorsunuzdur zaten. Boralo modu çok güzel bir şekilde V1 olarak gelecek karşınıza. Çok iyi olacak. Mod bu kadardı arkadaşlar. Çok küçük ama çok büyük. Güzel. Büyük diyorum, güzel bir mod. Linkini söylediğim gibi 25 like'de yorumları sabitleyeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.